Sana Değer programının son bölümünde Havvanur stüdyoya gelerek Murat'a duygusal bir şekilde "Bizden yine olur mu?" diye sordu. Murat bu soruya sert bir yanıt vererek "Artık bitti, seni sevmiyorum, git başka birini bul" dedi. Bu sözler karşısında Havvanur gözyaşlarına boğuldu ve stüdyodaki izleyiciler de derin bir üzüntü yaşadı. Programın sunucuları Songül Karlı ve Uğur Arslan durumu yatıştırmak için araya girerek her iki tarafı da sakinleştirmeye çalıştı. Ancak Murat'ın kararlı tutumu ve Havvanur'un çaresizliği stüdyoda duygusal anların yaşanmasına neden oldu. İzleyiciler bu dramatik anları büyük bir dikkatle takip etti. Bu olay Murat ve Havvanur'un ilişkilerindeki sorunların ne kadar derin olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. İzleyiciler çiftin gelecekte nasıl bir yol izleyeceğini merakla bekliyor. Programın ilerleyen bölümlerinde bu ilişkinin akıbeti hakkında daha fazla bilgi edinmeyi umuyorlar. Yaşanan bu duygusal anlar programın sosyal medyada da geniş yankı bulmasına neden oldu. Pek çok izleyici Havvanur'un yaşadığı üzüntüye destek mesajları gönderirken bazıları da Murat'ın tutumunu eleştirdi. Bu olay programın izleyici kitlesi üzerinde derin bir etki bıraktı. İzleyiciler Murat ve Havvanur'un ilişkilerindeki bu dramatik dönüm noktasının programın gelecekteki bölümlerinde nasıl ele alınacağını merakla bekliyor. Bu olay programın reytinglerinde de belirgin bir artışa neden oldu.